Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûne s-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfiqûn. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. <clears throat> Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Şefi'allah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hafta inşallah haccın önemiyle alakalı konuşacağız. Yani 50-60 yaşına kadar hacca gitmemiz gerektiği halde gitmediğimizi konuşacağız inşallah. Bugün özellikle hacla alakalı sohbet edeceğiz. Allah-u Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Velillahi alen-nâsi haccul beyti men istata'a ileyhi sebîlâ ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Manası, yoluna güç yetirenler o evi, Kabe'yi ziyaret etmeleri Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır diyor. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah bütün alemlerden müstağnidir. Yani cemaat-i müslimin, Allah-u Teala ne diyor? Hac diyor. Yani hac Allah-u Teala'nın bizim üzerimizdeki hakkıdır hacca gitmek.
Şimdi biz gençlik zamanlarımızda ne yapıyoruz? Diyoruz bir evlenelim bakalım. Bir çocuğumuz olsun bakalım. Çocuklarımızı bir büyütelim bakalım. Çocuklarımız evlensin bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Yaş geliyor 60'a. Ondan sonra da takatim kalmadı, param kalmadı, çocuklar bana yardım etmiyorlar diye bahaneler üretiyoruz. Zamanında gitmediğimiz için cemaat-i Müslümin karşımıza böyle sorunlar çıkıyor.
Hocam 7-8 tane bekleyenler nasıl oluyor?
Onu inşallah detaylı bir şekilde gireceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İslam 5 temel üzerine kurulmuştur. 1. Kelime-i şehadet getirme üzerine. Buyurun hep beraber getirelim inşallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Manası, ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın kulu ve Resulüdür. İkincisi namaz kılmak, üçüncüsü oruç tutmak, dördüncüsü zekat vermek, beşincisi ise hacca gitmek cemaat-i Müslüman. Yani Müslümanlığın şartları arasında hacca gitmek var. O konuya değinecek olursak hacla alakalı bir Müslüman parasını hazırladı, Allah rızası için ben hacca gideceğim diye niyet etti ve hacca yazıldı. Yazıldığı halde hac çıkmıyorsa o esnada da ölsen Allah sana o haccı sormaz. Niye? Sen elinden geleni yaptın. Ama zamanında diyelim ki gençken 20 yaşında 30 yaşında gitme maddi imkanın vardı. Bütün şartlar müsaitti. Gitmedin. Gitmedin, 50-60 yaşına geldin, bu sefer de gidemiyorsun. Ondan dolayı vebaldesin, ayrı mevzu. Ama şartların, paran, bütün şeyler bir araya geldikten sonra hacca yazıldın, gidemiyorsun. Bundan dolayı Allah bizi sorumlu tutmaz. Neden? Allah Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allahu Teala diyor kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Haccın diyor cemaat-i Müslümin 5 tane faydası vardır. 1. Hacca harcanan para insanın dünya sevgisini azaltır. 2. Hac ibadeti dini duyguları kuvvetlendirir. 3. Hac insana zorluklara karşı dayanma gücünü kazandırır. 4. Hac insana mahşer gününü hatırlatır. 5. Hac İslam kardeşliğini diyor pekiştirir. Birden başlayalım inşallah.
Bir diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanoğlunun iki dere dolu malı olsa üçüncü dereyi ister. İnsanoğlunun nefsinde bu vardır cemaat-i Müslüman. Bir tane ev olsa iki ister, iki tane olsa üçü ister, üçü olsa beşi ister. İnsanoğlunun nefsi doymaz diyor. İnsanoğlunun nefsini ne doyurur? Bir avuç toprak doyurur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir avuç toprak doyurur cemaat-i Müslüman. Biz gözümüz tok, gönlümüz tok olacağız. Allah'ın verdiği nimete şükredeceğiz, vermediğine de kanaat edeceğiz. Allah'ım ona verdin, bana niye vermedin? Böyle demek olmaz cemaat-i Müslüman. İki, dini ibadetler özellikle hac dini duyguları kuvvetlendirir diyor. Yani hacca giden bir insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu, büyüdüğü, peygamberlik verildiği yerleri görmesi, Kur'an-ı Kerim'in indiği yerleri görmesi, Müslümanların Allah'a karşı ve peygambere karşı inancını arttırır. Şimdi camiye bile geliyoruz, bir manevi duygu oluyor değil mi cemaat-i Müslüman? Düşünsenize buranın menbaı olan yer. Şimdi biz burada herkes buraya dönüyoruz ya. Öne doğru dönüyoruz. Orada herkes Kabe'ye doğru dönüyor. Yani bizim kıblemiz orası yani. Oradasın. En uç noktadasın. Daha döneceğin başka bir yer yok. Ondan dolayı cemaat-i Müslüman orada diyor insanın, Müslümanın diyor manevi duyguları artar. 3. Hac insana diyor zorluklara karşı dayanma gücünü kazandırır. Ayet-i kerimede Allah Teala şöyle buyuruyor. El haccu eşhurun ma'lumat femen farada fihinnel hacce felâ rafese ve lâ fusuqa ve lâ cidâle fil hac. Hac bilinen aylardadır. Kim o aylarda hacca niyet ederse hac esnasında kadına yaklaşmak, günah sayılan davranışlara yönelmek, kavga etmek yoktur diyor Allah-u Teala. Yani orada her şeyi çıkartıyorsun cemaat-i Müslüman. Müdür müsün, amir misin, memur musun, patron musun, işçi misin? Herkes aynı safta, herkes aynı kıyafetle Allah-u Teala'nın huzurunda aynı şöyle düşünün. Doğduğumuz zaman sarıyorlar neye? Kundağa. Hacdayken sarıyorlar ihrama, ölünce de sarıyorlar kefene. Aynı cemaatimizin böyle bir şey. Orada kendinin öldüğünü farz ediyorsun. Ahirette Allah-u Teala'ya vereceğin hesabı düşünüyorsun. Sistem Allah'ın dinine yönelik. Allah-u Teala'ya ibadete yönelik bir sistem kurmuşlar orada. Biz Allah'ın izniyle hepimiz oraya gitmek için bir bahane bulmamız lazım. Gitmemek için değil. Öyle adamlar da var. Hacca yazılıyor ama inşallah çıkmaz diyor. Çocuklarının şeyiyle, psikolojisiyle yazılmış. Oraya cemaat-i Müslümin gitmek için dua edelim. Allah'ın izniyle. 4.
Hac insana mahşer gününü hatırlatır. Mahşer gününde yani insanlar ölecek, ondan sonra dirilttikten sonra hesap vermek için mahşer yerinde toplanacak. Bilindiği üzere hacca giderken elbiseler çıkarılır, iki parça bez yani ihrama girilir. Bu demek oluyor ki doğarsın kundağa sararlar, iki parça bez, ölürsün kefene koyarlar, iki parça bez cemaatimiz. İstediğin kadar malın mülkün olsun, istediğin kadar evin araban olsun, bir yerden sonra yok. Bir insan diyor öldüğü zaman üç şeyle kabre gider. Bakın çok önemli. Arabayla, evle, malla mülk değil. Üç şeyle kabre gider. Bir, yaptığı ameller. İki, aile efradı. Üç, yaptığı malı mülkü, dünyada kazandığı malı mülkü. Ama diyor bunun ikisi kabirden sonra geri döner, birisi onunla beraber kalır. Bunlar hangileri? Malı mülkü diyor. Malı mülkü. En fazla o malı ne yaparsın? Lüks arabayla gidersin değil mi? Kaliteli bir kefene sararlar. Kaliteli bir tabuta koyarlar. En fazla kabre kadar götürürler. En fazla eşin dostun varsa, çevren varsa kabre kadar seni götürürler. En iyi aile bile en fazla 2-3 gün üzülür. Ondan sonra diyor kabirde diyor yaptığın amellerle baş başa kalırsın. Yaptığın amellerle baş başa kalırsın. Ey kulum, ben sana namaz kıl demiştim. Ne yaptın? Allah'ım çoluk çocuğumu geçindirmekten fırsat bulamadım. Allah'ım, Allah diyecek ki ey kulum oruç tutmadın, zekat vermedin, hacca gitmedin, zina ettin, içki içmedin, içki içtin, kumar oynadın. Ben bunları sana yapma demiştim. Niye yaptın? Bunların hepsini cemaat-i Müslümin tek tek eğer Allah'a iman ediyorsak Allah-u Teala bunu bize soracak. Bu düşünceyle yaşamamız lazım. Allah bizi hakkıyla yaşamayı nasip eylesin. Allah-u Teala'nın emir